Hepinize selam olsun LaKasabalılar, ben Alperen. Bugün sizlere top lane'de <laughs> Urf modunda Urgot oynuyorum. Yanımda Kyle var. Çok iyi oldu Kyle olması. Katarina'nın gelmemesi daha iyi oldu. Çünkü bana sırf bana can basabilir sürekli. Şimdi ilk ne açsak ya? Abi W'miz 2,6 saniye. Sonsuz W ile gezebilir miyim yoksa ben?
30 seconds until minions spawn.
Merak ediyorum şu an. Q mu açsam W mu? Sen Q tutturamıyorsun. <laughs> W daha iyi. Oo bak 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 bak, makineli makineli. Hayırdır birader. <laughs> Abi süper sonsuz, baksana şuna. Oh my god.
First blood.
Ne yapıyorsun lan?
Minions have spawned.
İyi, Soraka'nın gelmesi iyi oldu yanıma. Can basar bana.
Have been slain.
Soraka hadi. Şaka mı yapıyorsun Soraka?
An enemy has been slain. Double kill.
<laughs> Çok iyi. Neyse tamam şimdi. Oh, that's so bad. Pasifim kaç saniye abi? Merak ettiğim bir konu bu. 6 saniye. <laughs> Oha. Herhalde late game'de sıfıra düşecek o. Tamam, bu arada 240 ping oynadığımız için çok iyi oynayamayabilirim. O yüzden bana şey yapın abi. Hani anlayış gösterin lan. <laughs> LaKasaba 6. İşte from me.
An enemy has been slain.
Oh, that's so bad. It hurts me. Kanka can bas.
Ally has been slain.
Seviye 2 olmadım mı hala? Ulan azıcık seviyem arasında var ya, yok edeceğim sizi oğlum. Oo, minyon önüme geçti. İşte from me. Öldük gene. Bak. Abi çok çok OP'ler. <laughs> Sonsuz kalkan, sonsuz stun, sonsuz pislik.
Killing spree. An enemy has been slain. Enemy killing spree. You have slain.
Hadi bakalım. Hayırdır oğlum?
Shut down.
Şimdi ben bu adamı yenemeyeceğim büyük ihtimalle ya. <laughs> Abi.
Down.
Çok iyi ya. Yeminle sonsuz skill atıyor herkes. Çok manyak bir mod bu ya. İlk eşya olarak yok abi, sihir içen al, yemin ederim. Sihir içen yazıyorum ben de <laughs> manyak gibi. Hex Drinker abi. Hex Drinker. Potion. Refillable potion. Refillable olan mı? Wish the from me.
An ally has been slain. Ally has been slain.
Hex Drinker.
An ally has been slain. An ally has been slain.
<laughs> Really nigga. Şu adamı yakalayamıyorsun abi ya. Yemin <laughs> ederim yakalanmıyor adam. <laughs> Ayakkabı ver bana. Okay nigga. Are you want to fight with me? Q atmak bizi hızlandırıyor mesela, bakalım. Yok, o kadar değil aslında. Bir anlık atılma sağlıyor ama büyük bir fark yok yani. Biz hala hızlıyız. Herhalde urf modunda olduğumuz için böyle ama normalde E atmak daha mantıklı gibi gözüküyor. Adam iki tane W açıyor ya, bu ne? Tar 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 tar. W fulllemek ne kadar kalkan veriyor? Bir dakika bakalım.
An ally has been slain.
Soraka'ya <laughs> ölüme terk ettim orada. <laughs> Kesmiş lan.
An enemy has been slain.
Helal olsun kardeşime. Hadi bakalım. <laughs> Fuck Ari Urf adamın ismi. Aa, canım yandı. Oç. Çok iyi. Can bas lan köpek.
Enemy killing spree.
Kanka can bas. Kanka can bas lütfen. Abi.
Ultim çok geç açıldı ya. Biraz da erken açılsaydı.
Killing spree. An ally has been slain.
Yapacak yok ya. Soraka kardeşimi kestiler. Oha! Adam maske bitirmiş. Bu biraz sıkıntı bak. Merkür alacağım hemen. Merkür al abi. Vallahi Merkür yardır.
Enemy rampage.
Başka bize hiçbir şey kurtarmaz. Çok kabızlar ama. Takım da biraz fitliyor ama inşallah çok sıkıntı olmaz.
Slain an enemy. Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Sorakacığım ne yapacağız ya? Kanka git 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 git. Hadi bakalım. <laughs> Çok iyiydi.
An enemy has been slain.
Güzel güzel güzel. Şimdi Q mu E mi bakalım?
Is unstoppable.
Tabii ki de Q. Abi yanında Soraka olması çok iyi. Oğlum bu adamın şeyi bitmiyor.
An enemy has been slain.
Oo Soraka kardeşim helal olsun. AP mi kasıyorsun lan? <laughs> Soraka AP kasıyor. Gerçi Urf modunda normal de.
Shut down.
Abi Urgot çok OP'ymiş. Urf'ta. <laughs> Urgot bayağı sağlam çarmış. Tar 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 motherfucker.
Ally has been slain.
Aha işte bu bizim ölümümüz olur. Ulti tutturamazsak ölecektik. Tutturamadık, öldük. Teleportum var. Hemen atacağım TP. Bu bitti. Hemen The Black Cleaver'a gidelim. The Black Cleaver. <laughs> Neler oluyor hayatta? Keşke bu rüya gerçek olsa olsa. Yapma lan, sonra bak kanadını kıracaklar.
Been slain. An enemy has been slain. Enemy killing spree. Shut down. Enemy killing spree.
<laughs> Bu ne ya? Atma artık, yeter lan. Sal beni, sal. <laughs> Abi bu kadar iğrenç bir şey yok oyunda ya.
Enemy rampage.
Help me.
You have been slain.
Oh. <laughs> O ne lan? Az daha ulti erken atsa herhalde kırılmazdı kule. Abi çok OP char'lar gelmiş karşıya ama biz ne yapabiliriz ki bunlara karşı? Lan! Ben iptal ettim ama tabi 250 pingli olmuyor. <laughs> İptal olmuyor 250 pingli. Abi şaka yapıyorsun. Uf, nasıl oyun lan?
Enemy dominating.
Kabız oldum ya.
Shut down. Your turret has been destroyed.
Hayırdır oğlum.
Double kill.
Bizim tayfaya şekil yapıyorsunuz.
Shut down.
Q'su bir daha garip ya böyle bu skinde. Böyle 2-3 tane atıyor ya Q böyle.
Ally has been slain.
Çok garip hissettiriyor insana. Basayım kaç saniye? Merak ettim. 3 saniye. <laughs>
An ally has been slain. Killing spree. Shut down.
Şu kuleyi hemen W'muzu da keselim.
Ally has been slain. Shut down. Ally has been slain.
Ne? Morgan'ın E attığı kişiyi ben kesemiyorum abi.
You have slain.
Hadi bakalım. Hadi. Gelin de savaşak. Aha. Keser miyim lan acaba? Aa, o kadar değil ya. O kadar da değil.
Enemy killing spree.
Ah, bakalım ne yapabiliriz başka? Frozen Mallet alalım. Abi Morgan'a karşı ne yapacağız abi? Morgana geldi ya karşıya. Morgana geldi ya. Adam ulti bile atamıyorum ya adam el atınca. If Morgana E, I can't ult. What the can't. Ya söylemeyeyim. Taktik olarak söylemiş oluruz. Olmaz, söylemeyelim en iyisi.
An enemy has been slain.
Lan ne yapıyorsun? Beni hoplattın. Oç.
An enemy has been slain.
Hı.
An ally has been slain.
Engellendim. <laughs>
An ally has been slain.
Ya ben kesecektim onu.
Ally has been slain.
Bu nasıl hasar? Sivir. Oğlum Sivir ne yapıyor?
Has been destroyed.
Bu oyun GG ya. Tutamayız. Çok güçlü abi karşı takım. Sivir var, Morgana var. Adamlara skill atamıyoruz ki. Tristan sen kuleleri parçalıyor anında.
Your inhibitor has been destroyed. Your inhibitor has been destroyed.
<laughs> Yok ettiler. Abi GGVP. Ah.
An ally has been slain.
Bayağı sağlamdı ya karşı takım. Yapacak bir şey yok onlara.
Evet sevgili dostlarım, bir Urf videosunun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmediysen alttan beğen. Beğenmediysen alttan beğen dostum. Kime honor atalım? Talyak kardeşim iyiydi. Katarina oyunda yoktu bile. Adam hissedemedim oyunda olduğunu. Sıfıra kaç gitti? 0'a 50 falan mı gitti Katarina? 3'e 9. 8-10. 6-10. En çok hasar bende mi acaba? Yo değilmiş. Hatta en az bende ama hani şey, Urgot çok dürtemiyor ya o yüzden. Toplam hasar bende ama. Aynen. 166k. 166k değil pardon, 66k. En çok hasar alan bendedir. İkinci bendeymiş. En çok sonra kalmış vay anasını. Evet sevgili dostlarım, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve alttan abone olmayı unutma. Kendine iyi bak, hoşça kal, seni seviyorum. Bay bay. Instagram ben Alperen. Çekilişe katılın. Çekiliş varsa eğer altta.